Security Breach'in yapımcısı değil mi ya?
Ne alakası var lan?
Portekiz. Portekiz. Aa, Türkçe varmış chat, W ya. Türkçe oynayacağız, tamam.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bir kaset dinleyeceğiz çıta arasında. Hayatımız değişecek. En basiti izlemeyelim. Chat, hızlıca bir mimarlık bilgileri. Arkadaşlar, bunlar dikmeler.
Vay canına! Ne diyor bu?
Hadi.
We got spirit, yes we do. We got spirit, how about you? What, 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 what?
To cut the apples?
Elmaları neyle keseceğimizi biliyor musun? Yes.
We can't use that.
Bence böylesi de kullanabilirdik ama.
Ne oluyor ya? Ne yaptın koyuna?
Oh no! Wooly had an accident.
Accident falan değil, sen yaptın onu koyuna.
Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap.
Oğlum.
Whatever you do.
Ama asla. Asla ne? Asla ne koyun ya?
Oh, Ahmet, ofa bas kardeş.